Diva İbis. Tatil denince akla gelen tüm güzellikleri dünyanın sayılı termal kaynaklarından birine sahip Nevşehir Kozaklı'da sizlere sunuyor. Burada termal suyun faydalarıyla bezeli termal havuzunda yüzebilir, Türk hamamında terleyebilir, halı sahada futbol maçları düzenleyebilirsiniz. Doğal kaynaktan beslenen şifalı suyla dolu Diva Ibis'in kaydıraklı havuzunda hoşça vakit geçirebilirsiniz. Termal suyun mantar, kireçlenme, romatizma, eklem, kas ve solunum yolları hastalıkları, damar sertliği gibi birçok rahatsızlığı tedavi edici özelliği vardır. Geniş ve iç açıcı renklerle döşenmiş, televizyondan kablosuz internete, banyo telefonundan şifreli kasaya kadar sizin için her ayrıntının düşünüldüğü Diva Ibis'in tüm odalarında musluğu açtığınızda termal suya ulaşabilirsiniz. Bayanlar kendilerine özel kaydıraklı havuzlarda Diva Ibis'in eşsiz kaplıca suyunun şifasından faydalanırken çocuklar her yaş grubu için hazırlanmış oyun odalarında hoşça vakit geçirebilir veya çocuk havuzunda yüzebilirler. Sağlıklı ve leziz açık büfe menüler siz değerli misafirlerimizin damak zevkine hitap edecek çeşitliliktedir. Diva Ibis'te iş toplantıları, kongre ve seminerler için geniş olanaklarıyla 4 ayrı toplantı salonu mevcuttur. İşte Diva Ibis, şifalı suyu, özenli hizmeti, konforu ve uygun fiyatlarıyla size unutulmaz bir tatil vaat ediyor. Gelin, kendinizi yenileyin. Diva İbis Termal Resort Otel ve Spa Kozaklı.